Okçulukta tüy kullanımındaki farklılıklar nelerdir?
Burada farklı formlar ve farklı uzunluklar var günümüzde. 3 inç diyoruz. 3 inç uzunluğunda demek. Ortalama 7,5 santim geliyor bu. Diğeri de 4 inç ürünümüz. O da yaklaşık 10,5 santim geliyor. Ve özel kesim tüylerimiz var. Osmanlı tipi, Osmanlı'da kullanılan ya da menzil okçuluğunda kullanılan farklı ürünlerimiz var. Farklı tiplerimiz var. Bunları da yine tercih edebilirsiniz. Yine en önemli noktalardan biri parabolik, oval kesim ve köşeli shield kesim dediğimiz iki farklı tipte mevcut genellikle. Dünyadaki formu da bu şekilde. Üretimi de ve satışı da bu şekilde. Ülkemizde de böyle devam ediyor. Şimdi burada bizim tüylerimiz biraz daha yüksek. Yani biz biraz daha yüksek tüyler tercih ediyoruz üretimde. Renklerinin dediğim gibi sadece kişiye özel tercihle alakalı olduğunu söyleyebilirim.